on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hepinizi selamlıyorum, hepinizin bayramını kutluyorum. Ve bugün özellikle genç kardeşlerime seslenmek istiyorum. Milliyetçilik, bayrak sevgisi, bunlar her şey güzel şeyler. Bizim Türkiye'miz canımızdır. Ama sizden bir ricam var. Hiçbir zaman ön yargılı ve ırkçı bir insan olmayın. Karşınızdakine her zaman saygı duyun, o zaman o da sizden saygı duyacak. İnsanoğlu neye inanırsa inansın, nereden gelirse gelsin, hepimiz insanız. Bunu lütfen unutmayın. Ve sporla yetenekli olan kardeşlerime de şunu söylemek istiyorum. Birçok şeyi kaybetmeye göze aldıysanız, kendinize güveniyorsanız, sıkı çalışın, o zaman her şeyi başarabilirsiniz. Çünkü bir sporcu olarak parayla satın alamayacağınız duygular yaşayabilirsiniz. O ringe girdiğiniz zaman veyahut da futbol sahasına girdiğiniz zaman o İstiklal Marşı'nın okunması, Türk bayrağının dalgalanması, milyonların size sevgisini göstermesi, sizlerle gurur duymasını, bunu parayla satın alamazsınız. Bunu yaşamak istiyorsanız, bu güzelim ülkemizi, Türkiye'mizi temsil etmek istiyorsanız çalışın, her şeyi başarabilirsiniz. Hepinizi sev- seviyorum ve selamlıyorum.